Kayseri'yi resmen İstanbul Yenikapı'ya gerek yöresel yemekleriyle, gerek dağıyla, gerek teleferiyle, her şeyle buraya getirmişsiniz. Kayseri'yi görmek isteyen herkes buraya gelebilir diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. Yani öncelikle Kayseri Valiliğimizin, Kayseri Büyükşehir Belediye'mizin desteğiyle 16 ilçe belediyemiz burada. Yani 16 ilçenin bütün yöresel figürleri de burada. Her stand kendi içinde ayrı bir güzelliği var. Gelen hemşerilerimizin memleket hasretini giderecek, Kayseri'yi tanımayan insanların da Kayseri'yi görebileceği küçük bir Kayseri oluşturduğumuzu düşünüyoruz. İnşallah bunda da başarılı olduk. Siz de gezdiniz. Yani standlarımız Kayseri motifleriyle süslü. Kayseri pastırmasıyla, mantısıyla, sucuğuyla, yağlamasıyla. Şu an yani bütün yöresel lezzetlerimiz burada.
Akşamları da konserler bekliyor zaten gelecek halkımızı.
Doğrudur. Bu akşam Baha konserimiz var saat 6'da. Yarın Ahmet Eşkin Aslan Kayserilim var. Nörün <laughs> kısmında. Cumartesi günü de Ahmet Şafak konserimiz var. İnşallah o konserlerimizde de tüm hemşerilerimiz bir arada olacağız.
Kayseri'yi merak eden herkes 11 Aralık'a kadar Yenikapı'ya gelebilir.
Bizim ana düsturumuz şu. Ne örüyorsunuz hemşerilerim? Çıkın çıkın gelin.
Gagasını aldıklarım. Gelin buradayız.